Yazıyor mu? Hadi anne şiirini de bir alalım senden gel.
Anne, ufuklar karanlık oluyor akşam, benim kaderimi gördün mü anne? İçimden geliyor feryat ile gam, gelenden beni sordun mu anne? Bir evlat unutur mu emdiği sütü? Açıldı bağrımın en büyük derdi. Bu askerlik bana bir garip geldi, ben hiç rüyamda gördün mü anne? Annelerin yanık yanık olur yüreği. Asker oğlunu bekleyi bekleyi. Sakın tezkire almazsan ağlama olur mu anne?
Senin maşallah var yazmışsın. Şu diğerini bir tane alalım mı bak onu yarım at.
Benim, benim oğlum da Şırnak'ta. He? Buyur.
Diğerini bir tane daha alalım mı onu? Onu bir başla güzel de.
Hangisini?
İlk söylediğim var ya.
He. Resim için hayat.
He?
Hayat bir gemidir.
Ha biraz önce söyledim.
Hı. Hayat bir gemidir, yoktur dümeni. Resme bakarsan hatırlarsın beni. Ben bir gencim, yoktur kederim. Ölürsem sizlere hasret giderim. Fotoğrafımı saklarsan teşekkür ederim. Ey insanoğlu, ağaçlar kurur, insanlar ölür, saklarsan bir resmim hatıra kalır.
Eyvallah tamam bir bakalım.
Baba anne.
<laughs>
<laughs>